Arkadaşlar, Esila ile Enes halasının evine geldiler ve onların terasında bir adet spor aleti gördüler.
Ben arkamı
Şimdi Enes deniyor. Güzel mi Enes? Esila da biniyor.
Oy, Enes biraz daha öne.
İkisi de bindiler aynı anda. Ve spor yapıyorlar. Evet arkadaşlar. Güzel mi Esila?
Evet, güzel.
Güzel mi Enes? Onları ben tutayım. Enes'in arabaları. Hadi bakalım spor başlasın.
Hey, hey. Enes şimdi ben öndeyim, sen arkada.
Şimdi yer değişiyorlar. Esila öne geçiyor. Enes arkaya geçiyor.
Enes geç. Oy.
Haydi bakalım spor başlasın.
Yay be.
Enes neredesin?
Yeke.
Nasıl, güzel mi spor?
İyi. Bu arada halamın köpeği vardı ama sahibine geri yollamışlar.
Severdiniz şimdi olsaydı.
Durun arkadaşlar, bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın? Dört gözle bekliyoruz.
Bu değil ama.
Burası da teras.
Ay, burada sanırım köpeğini tutuyorlar.
Gel.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orada halamlar köpeğini tutuyorlardı. Halam bakamadığı için sahibine geri yolladı. Çünkü halam şu an işte ve işte olduğu için bakamıyor halam köpeğe. Enes.
O da binecekmiş ablası.
<laughs> Arkadaşlar başka bir yerleri de göstereyim.
Göster bakalım.
Oy! Hadi gelin arkadaşlar. Merdivenler var.
Nasıl merdivenler?
Bak buraya.
Burası iki katlı bir ev.
Ama buraya bir şey yapmamışlar. Çünkü bilememişler daha ne yapacaklarını. Çünkü burada her şeyin ikilisini yapmışlar. Burada da bebek beşiği var.
Bebek beşiği neden burada sence?
Halamın karnından bebek mi doğuyor yoksa?
<laughs> Bilemiyorum, halana sormak lazım.
Evet, halam işten gelince sonra geliriz.
Şu an halanın ev turunu mu yapıyoruz?
Ama evet arkadaşlar. Ay, kitaplar. Ben boyama defterimi, kitabımı getirdim değil mi? Anne.
Aa, Esila bak burada Kral Şakir var.
Aa, Kral Şakir neye?
Ama belki onlar Narin'le Muhammed'indir. Onları sormadan almayalım, tamam mı?
Narin ve Muhammed'in mi?
Evet.
Hı.
Hadi onu yerine koyalım. Gelince soralım.
Arkadaşlar, burada iki tane mutfak var. Biri burada, biri de aşağıda. Üç tane de tuvalet var. Biri burada, ikisi aşağıda. Gelin arkadaşlar.
Geldik.
Bakın.
Tariflerimizi burada bırakalım. Ve aşağıya bir ev turuna mı gidelim?
Evet, ev turu yapıyoruz.
Tamam. Dikkatli inin merdivenlerden. Şöyle bir sürü merdivenimiz var. Şurada da halasının resmi var.
Evet arkadaşlar, halamın resmi.
Güzel mi halan?
Evet.
Evet, Enes'i bekliyoruz. Arabaları burada. Enes de geliyor.
Arkadaşlar aşağıdakileri. Aa anne, bunları biz nasıl alacağız?
Alırız. Hadi gelin bakalım, ev turuna devam. Ev çok büyük değil mi Esila? Evet, oyuncaklarınızı götür bakalım salona.
Burası salon ve mutfak bölüşüyor arkadaşlar.
Bölüşüyor mu?
Bakın bölüşüyor. Mutfağı da göster be anne.
Evet, mutfağımız biraz dağınık ama çünkü yeni kahvaltı yaptık.
Evet.